Merhaba arkadaşlar. Çağıl Su çok hasta olmuş. Şimdi Çağıl Su'yu tedavi edeceğim, muayene edeceğim. Bakalım neyi varmış Çağıl Su'nun. Çağıl Su Hanım, neyiniz var?
Hastayım.
Nereniz ağrıyor?
Burası ağrıyor.
Neresi? Neresi ağrıyor?
İkinci bu.
Tamam, hadi siz yatın bakalım, ben steteskopla bir bakayım.
İkinci. İkinci bu.
İlk önce dinlemem lazım, öksürmeniz lazım. Ben de sizi dinleyeceğim. Öksürün bakalım. Ay, çok hasta olmuşsunuz siz.
Bir daha sıra.
Nereniz ağrıyor?
Bu.
İğne mi yapayım? İğne mi yapmamı istiyorsunuz?
Hayır koluma.
Kolumdan iğne mi yapayım? Tamam, hemen yapıyorum.
Acımadı.
Acımadı mı?
Gidelim.
Hiç acıtmam ki ben.
Gidelim.
Şimdi krem sürelim iğne yaptığımız yere. Getir bakalım. Evet. Bununla nerenize bakacağım?
Kulağımıza.
Kulağına mı bakacağım? Kulağınız da mı ağrıyor? Evet, gelin bakalım kulağınıza da bakayım.
Pıs pıs yap.
Tamam. Dön bakalım kulağına. Kulağını dön bu tarafa.
Ama böyle değil ki, böyle.
Nasıl? Ha, tamam, öyle yapayım o zaman. Dön bakalım kulağına. Pıst, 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 pıst. Bir de buradan bakayım. Pıst, pıst, pıst. Ay, kulaklarınız da çok pislenmiş.
Dizime vur. Evet.
Dizlerinize mi vuracağız onunla da? Tamam, ver bakayım ben yapayım. Dizlerinize vurayım. Tık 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 tık.
Bu nasıl da?
Nasıl o? Evet, öyle dizlerinize bakıyoruz. Dizlerinizde hiçbir şey yokmuş Çağıl Hanım. Hiçbir şey yok dizlerinizde. Dizleriniz gayet iyi durumda. Ver bakalım onu. Şimdi ne yapacağız? Başka ne yapıyoruz?
Ece'yi tedavi ederiz.
Ece'yi mi tedavi edelim?
Hadi.
Hadi bakalım, getir Ece'yi tedavi edelim o zaman.
Hadi.
Arkadaşlar, Ece de hasta olmuş. Çağıl Ece'yi tedavi edecek şimdi.
Anne sen de gel.
Evet, ne yapıyorsunuz Çağıl Hanım? Ece'nin neresine bakıyorsunuz?
Anne hadi sen de gel. Memeni ver onun.
Memesini mi verelim?
Hayır sen.
Doktor olan sensin, senin vermen gerekiyor.
İğne yap sen de.
Yok, doktor olan sensin, sen yapacaksın. Doktorlar yapar iğneyi.
Ben yapayım.
Hadi bakalım, kulaklarına bak. Pislenmiş mi kulakları?
Ha? Dizime bakalım.
Dizlerine de bakalım. Tık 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 tık. Hı. Yok muymuş hiçbir şey? Ece'nin dizlerinde hiçbir şey yokmuş. Dizleri gayet iyiymiş. Bacakları ağrımıyormuş.
Bir de vurayım.
Evet. Bacakları ağrımıyormuş. Yeter bence. Biraz krem sür istersen.
Ne yapalım?
Ha, ilk önce iğne yapıyoruz.
Tamam.
Pardon, ilk önce iğne yapıyoruz, sonra krem sürüyoruz biz. Evet, iğnemizi yapalım. Kremimizi de sürelim.
Şimdi memeni.
Evet. Memesini de ver.
Dur anne bir saniye. Sesi kalk.
Steteskopla bakmadık. Doğru söylüyorsun. Hadi bakalım bir de Ece'ye steteskopla bakalım neyi varmış Ece'nin. Bak bakalım steteskopla Ece'ye. Hadi bakalım.
Öksür.
<laughs> Neyi varmış Ece'nin?
Öksür.
<laughs>
Şimdi ateş var mıymış?
Ateşi var mıymış bilmiyoruz ki. Ece'nin ateşi de olabilir. Ateşine bak bakalım.
Neredeydi ateşi?
Ateşine bak, orada vardır onların içinde.
Bu mu? Bu ateşi mi?
O iğne. Bak şu kulağına baktığın şeyle ateşine bakabilirsin bence.
Benim bir. İğne mi?
O iğne.
Bu mu? Bu mu ateş?
O dizine vuruyorsun. Diğer kulağına baktığın şeyle Ece'nin ateşine bakabilirsin. Evet, onunla. Onunla dizlerine bakıyorsun. Evet, Ece'nin dizlerine bakalım.
Hadi sen vur.
Tak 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 tak. Hiçbir şey yokmuş Ece'nin dizlerinde. Ece gayet iyiymiş bacakları.
Abi.
Bacaklarını da kaldıralım bakalım. Evet, çok güzelmiş bacakları ya. Bacaklarında hiçbir şey yokmuş Ece'nin.
Şimdi.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Tek.
Şimdi ateşine mi bakacağız?
Tek.
Evet, hadi bak bakalım Ece'nin ateşi var mıymış? Bakalım bakalım bakın. Var mı ateşi?
Hadi.
Hadi Ece'ye artık ilacını da ver, kapatalım. İlaç ver, bir de şurup ver ağzına. Ateşi düşmesi için. Şurup verelim.
Aşırı.
Tamam, doktor çantanı kapatabilirsin. Kapat. Bir de şimdi buraya bak. Arkadaşlarına görüşürüz de. Bay bay yap.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Başlayıp kalbini.
Abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın.
Oh.
Çağıl Su'nun videolarını izleyin.
Elbise takmamış.